Merhaba, ben Yağmur Çetinkaya, Ankaralıyım. Konya Gıda Tarım Üniversitesi Biyomühendislik bölümünden mezunum. Bu üniversite iş garantisi olduğu için tercih ettim en başta. Biyoetanol üretim tesisinde işe başladım. Şu an üniversite tercih döneminde olan arkadaşlarıma seslenmek istiyorum. Ben Konya Gıda Tarım Üniversitesi'nde 4 yıllık eğitimin ardından hemen işimin başına geçtim. Eğer siz de böyle bir fırsatı yakalamak istiyorsanız Konya Gıda Tarım Üniversitesi'ni seçmelisiniz. TORK ailesine katılmaktan çok mutluyum. Son olarak Konya Gıda Tarım Üniversitesi kurucusu ve Panko Birlik Genel Başkanı Sayın Recep Konak'a teşekkürlerimi iletmek isterim.
Merhabalar, ben Fırat Yılmaz. 2016 yılında Konya Gıda ve Tarım Üniversitesi İngilizce Ekonomi bölümüne başladım. Giriş derecesi itibariyle Türkiye'de ilk 250 öğrenci arasındaydım. Konya Gıda ve Tarım Üniversitesi'ni seçme sebebim eğitimin %100 İngilizce olması, Anadolu Birlik Holding ve Konya Şeker gibi güçlü kuruluşları desteği altında, himayesi altında faaliyet gösteren bir vakıf üniversitesi olması ve bu şirketler bünyesinde staj olanakları ile beraber mezuniyet sonrası iş garantisi imkanı sağlamasıydı. Okula başlayacak arkadaşlarıma içlerinin rahat olmasını, gönül rahatlığıyla Konya Gıda ve Tarım Üniversitesi'ni tercih edebileceklerini söylemek istiyorum. Bana bu imkanı sağlayan Konya Gıda ve Tarım Üniversitesi'ne ve aynı zamanda onun kurucu başkanı ve Panko Birlik Genel Başkanı olan Sayın Recep Konak'a teşekkürlerimi iletmek istiyorum.
Merhabalar, benim adım Sedat Yılmaz. Konya Gıda ve Tarım Üniversitesi'nin ilk öğrencilerinden ve ilk mezunlarındanım. Bu üniversiteyi seçmiş olma sebebim yönünü tarıma dönmesi, tarımın Türkiye'de çok gelişen bir sektör olması ve üniversitenin arkasında Anadolu Birlik Holding gibi büyük bir gücün olmasıydı. Bunun yanında bu güce sahip olmasıyla beraber çağımız öğrencilerin en büyük problemlerinden biri olan iş bulma problemini de üniversiteye adım attığım ilk günden itibaren çözmüş olması, iş garantisiyle girmiş olmamız. Ben Konya Gıda ve Tarım Üniversitesi'nin ve Anadolu Birlik Holding'in vizyonuna güvenerek bu tercihi yaptım. Tercih dönemindeki arkadaşlarım, sizlere sesleniyorum. Ben onların vizyonuna güvendim. Şu an buradayım. CEO iş asistanı olarak bu pozisyonda çalışmaktayım. Sizler de yanılmayın. Sizler de bu güzel tercihi yapın. Bizim ailemize dahil olun. Tarımı üniversiteyle daha iyi yerlere getirebileceğini öngören Konya Gıda ve Tarım Üniversitesi'nin kurucusu ve Panko Birlik Genel Başkanı Sayın Recep On'a bana bu fırsatları sağladığı için teşekkürlerimi sunarım. Tork ailesinin bir ferdi olabildiğim için çok mutluyum.